Arkadaşlar bugün video atamadım. Bu arada başka yerdeyim. Ya başka evdeyim. Sesim çok kötü. Niye? Hasta oldum. Yine. Size zaten iki dakikalık bir video çekeceğim. on üç gündür video atamadığım için özür dilerim. Burası yeni ev. Havuz var bu arada. İşte bayağı. Şöyle. Şöyle işte. Şöyle bir yer. Güzel. Seviyorum. Balkon. Bu kadar. Yani zaten sizi gerçekten dediğim gibi çok seviyorum. Burası da güzel bir yer. Çok iyi bir yer. Neyse öyle geçip gidiyor bu arada zamanlar. Kanalımın ismini değiştirebilirim. Logosunu değiştirebilirim. Kanal çalındı falan demeyin. Ama çalınabilir. Bilmiyorum. O zaman görüşürüz. Bye. Belki değiştirebilirim. Bana abone olup like atın. on bir aboneden sekiz aboneye düştük. dokuz aboneye yükseldik. Yine bugün video atmamın şerefine bir çok olmasın ama burada çok geliyor. yirmi bin, yirmi bin like gelir. Niye gelmesin? Veya elli. Ne bileyim. Neyse sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.